Böylece güneye gelmek bir modadan ziyade bir artık zaruret haline geldi. Elit ve zengin bir kitle kırsalda da yakında kendi varoşlarını oluşturacak. Gelir dağılımında bu her yıl artan adaletsizlikle birlikte sınıf atlama biraz azalacak. Sevgili Harbi TV izleyicileri, bu üçüncü yayınımızda sizlerle birlikteyiz. Biliyorsunuz bundan önceki 2 haftalık yayınımızda Türkiye gündemini değerlendirmiştik. Gerek sosyal medya üzerinden gerek işte bütün basınla alakalı kanallar üzerinden Türkiye'de neler konuşuluyor bunlara ilişkin yayın yapmıştık. Ama bu hafta biraz bir şeyi değiştireceğiz, anlayışı değiştireceğiz. Bu haftaki yayınımızda iki tane temel konu var. Bu iki tane temel konudan önce Allah rahmet eylesin Erkin Koray'la bir anımı anlatacağım size. Hafta içinde kaybettiğimiz Türk rock'ının önemli simgelerinden, işte bazı şarkıları, bazı besteleri Türk halkının ağzında işte pelesenk olmuş Erkin Koray ile ilgili bir anımı anlatacağım. Erkin Koray işte buraya bir konser için gelmişti. Biz de o dönemin Sayın Belediye Başkanı ile beraber kaldığı otele gitmiştik. Ondan sonra ben tabii fotoğraf makinesini falan aldım. Bir röportaj yapacağız falan diye böyle. Geldi sağ olsun, pırıl pırıl giyinmiş böyle, saçlar uzun falan. Biraz biliyorsunuz yani aykırı bir tipti yani. Marjinal biraz. Kendine özgü fikirler olan bir insandı. Sor bakalım ne soracaksın dedi. Ben tabii öyle deyince elim ayağım tutuldu, böyle kaldım yani. Neyse kamerayı mamerayı bıraktık böyle. Sonra laf lafı açtı. Dedi ki ben dedi Türkiye'de dedi kaset yapmam dedi. Türkiye'de dedi long play, işte o zamanlar kaset var, CD var. Yapmam dedi. Zaten Türkiye'de dedi korsan çok fazla dedi. Türkiye'de emeğin kıymeti bilinmiyor falan dedi. Ben dedi Amerika'ya gideceğim falan dedi. Orada yayın yapacağım, orada bestelerim, orada daha sanata, kültüre daha çok değer veriliyor demişti. Ben tabii bu söylediklerini haber yaptım. Siteye koydum. Türkiye çapında inanılmaz bir şekilde bu haber viral olmuştu. Yani ben Türkiye'de beste yapmam, yayınlamam lafları çok şey. Böyle bir anımız var sevgili Erkin Koray'la. Kendisine buradan Allah rahmet olsun diyorum. Efendim bu haftaki konumuz aslında çok kapsamlı bir konu. Bunu zaman içerisinde bazen yayınlarımızda daha ayrıntılı konuşabiliriz. Biliyorsunuz 80'li yıllarda özellikle Sayın Turgut Özal zamanında çok ünlü bir laf vardı. Transformasyon, yani değişim, Türkiye'nin değişmesi. Eskiden biliyorsunuz cebinde 10 dolar ya da işte o zaman parası 10 mark, 5 mark bulunan insan suçlanıp hapse atılabiliyordu. İşte Özal'la birlikte gelen bu transformasyon sürecinde özellikle büyük şehirlerdeki beyaz yakalılarda güneye gidelim, güneyde tatil yapalım, işte güneyde yaşayalım, doğayla birlikte olalım, kırsala takılalım gibi böyle bir öykünme ortaya çıkmıştı. Özellikle Sayın Turgut Özal'ın işte Göcek ağırlıklı olarak Göcek'e gelip burada tatil yapması, işte normal sade vatandaşlar gibi denize girmesi, işte oradaki muhtarlarla sohbet etmesi, konuşması anlamında Göcek tabii orada meşhur oldu, ünlü oldu. Sadece Göcek değil, bu insanlar da güneye gelme, özellikle bir yıl boyunca para biriktirme, sonra tatil için bu bölgelere gelme. Bir böyle bir şey oldu, ikonik bir anlayış oldu. Yani özellikle mesela son dönemde kredi çekip de tatil yapma anlamında ya da işte otellerde kalma ya da pansiyonlarda kalma. Şimdi 80'li yıllarda Sayın Özal'ın olduğu yıllarda Türkiye'deki turizm açısından en büyük sıkıntı Yatak sayısının yetersizliğiydi. Yani evet, Türkiye çok güzel bir ülke. Birçok turist gelecek, yabancı insan gelecek ama yatak sayısı kıyılarımızda yetersizdi. Yani yaşı uygun olanlar bunu bilirler. O yıllardaki en büyük sorun yatak sıkıntısıydı. Daha sonra işte turizm teşvikleri falan filan derken Türkiye'nin her tarafına oteller yapıldı. Yani işte güney dediğimiz Antalya, Muğla, Mersin, İzmir ilçeleri, Foça gibi, Selçuk gibi turizm bölgeleri ve özellikle son dönemde de Alaçatı gibi bölgeler turizmin cazip merkezleri haline geldi. Yani özellikle beyaz yakalar dediğimiz ya da zengin ya da toplum ekonomisinin üst elit kısmında bulunan insanların yaz tercihlerinde buralara öne çıktı. Arkasından biliyorsunuz bir pandemi süreci oldu. Yani 2019-2020 yıllarında, 21 yılında filan bir pandemi süreci oldu. Bu pandemi süreci de güneye doğru gelmeyi, güneye gitmeyi, güneyde tatil yapmayı neredeyse daha kalıcı hale getirdi. Yani bu insanlar artık İstanbul'da, Ankara'daki ya da daha zengin muhitlerde, Bursa'da, işte Eskişehir'de yaşayan insanlar, Anadolu'nun bazı kesimlerinde yaşayıp ama üst gelir seviyesinde olan insanlar bu bölgelerden artık sadece bir hafta, 10 gün, 15 gün tatile değil de buralardan yer almak, buraya yerleşmek, daha doğal ortamlarda yaşamak anlamında bir anlayış hüküm sürdü. Bunda tabii gayrimenkul fiyatlarını uçurdu. Yani deyim yerindeyse uçurdu. Özellikle pandemi süreci buna bir katalizör etkisi yaptı. Bireysel yaşam öne çıktı. Bireysel yaşam artı bu yaşam içerisinde başka insanlarla çok fazla ilişkiye girmeme, hijyen arayışı. Mesela toplu 300-500 kişinin denize girdiği bir yerde denize girmeden kendi havuzunda girmek, kendi sitesinde girmek, kendi ortamında girmek gibi keşfedilmemiş koylar falan daha çok öne çıktı son yıllarda. Akabinde hemen tabii bu da genel olarak 17 Ağustos depremi ve beklenen bütün bilim adamları ve uzmanlarca belirtilen İstanbul depremi bunu tetikleyen olaylardan birisi oldu. Tam bu şekilde olaylar devam ederken yeni yaşadığımız ve acılarını hala hissettiğimiz Maraş depremi de bu göçü tetikledi. Böylece güneye gitmek, hani o zamanki beyaz yakalıların söylediği güneye gitmek artık güneyde kalmak, güneye yerleşmek şeklinde evrildi. Tabii bu inşaatların fiyat değerlerinin artması, girdi maliyetleri, yüksek enflasyon, konut ve arsa fiyatlarındaki inanılmaz artışa yol açtı. Tabii buradaki yerelde yaşayan insanlar babadan, dededen, atadan kalma yerleri inanılmaz fiyat artışına sahip oldu. Tabii bunun sosyal ve kültürel sonuçları da olacak. Bunları hep ileride yaşayacağız. Türkiye'de biliyorsunuz Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan döneminden beri, 2002 yılından beri özellikle inşaat temelli, tırnak içinde beton temelli yükselme, istihdam yaratma, ekonomiyi bu şekilde arttırma, kişi başı geliri bu şekilde arttırma, ekonomiyi bu şekilde inşaat temelli olarak arttırma talebi bu sonucu doğurdu. Yani güneye gitmek artık şöyle oldu. İşte güneye geliyorsun, arsa alıyorsun, ev alıyorsun, hiç bulamazsan bungalovda kalıyorsun, tiny house'da kalıyorsun, ne bileyim çadırda kalıyorsun. Eskiden pansiyon vardı. Pansiyonda insanlar başka insanları, tatile gelen insanları misafir ediyor, konuk ediyordu.
Daha sonra Özal döneminden sonra 5 yıldızlı otellerde hepsi burada bir anlayışıyla birlikte bu sefer yerel esnaf bu ekonomiden, yani turizm ekonomisinden hiç faydalanamıyordu. Ama son yıllarda dediğim gibi bu bungalov evler, işte tiny house'lar, çadırlar ve pansiyon turizmiyle birlikte bu iş tekrar geri döndü. Daha bireysel, daha kişisel turizm öne çıktı. Böylece güneye gelmek bir modadan ziyade bir artık zaruret haline geldi. İşte Maraş depremi, İstanbul depremi beklentisi ve pandemi sürecinde yaşanan yaşam biçiminin değişmesi olayı değiştirdi. Yani elit ve zengin bir kitle kırsalda da yakında kendi varoşlarını oluşturacak. Yani küçük ilçelerde de bu az önce saydığım Ege ilçeleri, Akdeniz ilçeleri ya da illerinde de artık kendi varoşlarını oluşturacak. İşte bu inşaatlarda çalışan insanlar varoşları oluşturacaklar. Sosyal sınıflar arasındaki bağlantı gittikçe azalacak. Yani sınıf atlama biraz azalacak. Gelir dağılımında bu her yıl artan adaletsizlikle birlikte bu keskinleşecek. Tabii bu arada kim kalacak? Arada tabii ki emekliler kalacak. Emekliler, özellikle sabit gelirli insanlar burada arada kalacaklar ve ev almak artık imkansız hale gelecek. Şu anki öngörümüz bu. İşte güneye gelmek böyle bir şey, güneyde yaşamak böyle bir şey, güneyi hayal etmek böyle bir şey. Bu tabii engellenemez, durdurulamaz bir süreç. Bu hafta biraz bundan bahsetmek istedim. Bu özellikle inşaat ve emlak sektörüyle alakalı Türkiye çapındaki gelişmeleri anlatmaya, programlarımıza yer vermeye devam edeceğiz. Zaman zaman istatistikler yayınlandığında, konut satışlarıyla ilgili istatistikler yayınlandığında İstanbul, Ankara 1-2 mutlakadır. 1-2. sıradadır. Ondan sonra Antalya gelir, işte Muğla gelir, Adana gelir, Bursa gelir, yani büyük şehirler gelir. Bu kadar büyük şehir varken işte Muğla'nın ya da Antalya'nın işte bir şekilde öne çıkması da bize bunu gösteriyor. Özellikle Antalya özelinde biliyorsunuz yani kuzeyden gelen, işte Rusya'dan, Ukrayna'dan gelen turizmde farklı bir şey. Yani bazı Ruslara sormuşlar Türkiye'nin başkenti neresi? Onlar da demiş Antalya. Yani artık Ruslarda, Ukraynalılarda böyle bir bilinç oluşmuş. Bu konuyu dediğim gibi zaman içerisinde biz bir şekilde konuşmaya devam edeceğiz. İnşaat ve emlak sektörünü konuşmaya devam edeceğiz. Çünkü mevcut siyasi iktidar inşaat temelli bir büyümeyi hedeflediği için bu konunun dışında kalma ihtimalimiz yok. Biz güneye gelmeye devam edeceğiz. Bu haftaki diğer bir konumuz da çok aslında bu da her zaman konuşabileceğimiz bir konu. Biliyorsunuz Avrupa Birliği'ne uyum yasaları itibariyle Türkiye'deki üniversiteli sayısının artırılması amacıyla açık öğretim başta olmak üzere Türkiye'de işte son 20 yıl içerisinde, son 20-25 yıl içerisinde çok ciddi üniversiteler kuruldu. Üniversitelerin sayısal anlamda ve öğrenciler anlamında çok yüksek bir artış oldu. Bu sadece Avrupa Birliği'ne karnemizi göstermek, işte bizde bu kadar üniversiteli var demek anlamındaydı. Fakat bu zaman içerisinde apartman üniversiteler dediğimiz, yani iki oda bir salona bir üniversite kurmak kadar ilkel bir hale geldi. Bir üniversite çöplüğüne dönüştü Türkiye. Yani Türkiye'nin sürükleyici ana temel üniversitelerin dışında da neredeyse mahalle arasına yüksekokul, mahalle arasına üniversite kurulmaya başladı.
Bu da tabii neyi getirdi? Özellikle akademik açıdan bir kalitenin düşmesine yol açtı. Çünkü bu kadar üniversite kuruyorsun ama akademik anlamda da bu üniversitelerde eğitim verebilecek kalitede insan yetiştirmen lazım, öğretim üyesi yetiştirmen lazım, işte doçent, profesör yetiştirmen lazım. Bu seviye oldukça düştü. Bu seviyenin düştüğünü nereden anlıyoruz? Ara eleman sıkıntısı çekiyoruz. Niye ara eleman sıkıntısı çekiyoruz? Son yıllarda özellikle Adalet ve Kalkınma Partisi iktidarında işte İmam Hatiplerin öne çıkması, Endüstri Meslek Lisesi gibi ara eleman yetiştiren, işte tornacı, elektrikçi falan yetiştiren kurumların azalması, işte her Milli Eğitim Bakanı geldiğinde eğitim sisteminin yeniden boca edilip yeniden elden geçirilmesi sebebiyle maalesef eğitim sektörü, eğitim konusunda çok kötüyüz. 4+4+4'ü getirdik. Ondan sonra her gelen müşavir, her gelen müsteşar, her gelen bakan bir şekilde eğitim sistemiyle oynadı. Sınav ve eğitim sistemi bu kadar oynandıktan sonra buna ne çocuklar uyum sağlayabildi, ne veliler uyum sağlayabildi, ne de kurumlar uyum sağlayabildi. Biz tabii bugün mesela bir klimacı aradığımızda adam bize 10 gün sonrasına gün veriyor. Bir tornacı bulamıyoruz, bir oto elektrikçi bulamıyoruz. Yani herkes mühendis olsun, herkes üniversite mezunu olsun. İyi de şimdi şey de lazım, klimacı da lazım, tornacı da lazım, elektrikçi de lazım. Yani böyle bir sıkıntı oldu. Bu tabii İmam Hatiplerde bir inanılmaz artış var. Yani devasa binaların entegre olarak endüstri meslek lisesi yapılabilecek bütün binaların yani 200-300 öğrencilik İmam Hatiplere tahsis edilmesi. Tabii bunun ötesinde tabii buraları bitirince, üniversiteyi bitirince işte bir de KPSS diye bir şey çıktı. Yani eskiden işe girmek konusunda KPSS olayı yoktu da bunun daha bir çağdaş hale gelmesi, işte eş dost kayırması, nepotizmin önlenmesi için, işte adalet için, liyakat için böyle bir sistem getirildi ama daha sonra işte buna KPSS'nin arkasından bir de sözlü sınavı eklendi. Sözlü sınavında işte parti üyeliği falan filan derken maalesef böyle sıkıntılar ortaya çıktı. Eğitim sistemimizin temelde bütün siyasi mülahazalardan arındırılmış olarak yeniden gözden geçirilmesi gerekiyor. Ara eleman sıkıntısı çekiyoruz. Yani inşaat temelli büyüme tabii şunu da yaratıyor. Bir fayansçıyı, bir sıvacıyı bir iki ay içerisinde yetiştirebilirsiniz ama bir doktoru yetiştiremezsiniz, bir mühendisi yetiştiremezsiniz. Bir doçenti kolay kolay 15-20 yıl içerisinde anca yetiştirirsiniz. Bu inşaat temelli istihdam olarak da sizde tabii rakamsal olarak şey gösteriyor. Yani çalışıyor falan gösteriyor ama dediğim gibi bunun çok bir sürdürülebilirliği yok. Artık çağımız bilgi çağının da ötesinde bir inovasyon çağı. Bu inovasyon çağında da Türkiye'nin eğitim sistemini yeniden gözden geçirilmesi, ara eleman konusundaki eksiklikleri gidermesi, gelişmesi, büyümesi, ekonomik anlamda büyümesi ve ki gelir vergisi, gelir dağılımındaki adaleti sağlaması anlamında da kişi başı gayri safi milli hasılayı arttırmanın yolu da bu şekilde şeylerden geçiyor. Tabi burada velilere de şunu söylemek lazım. Yani çocuğunuz çok üniversite falan okuyacak şeyde değilse, bizim eskiden öyle derlerdi. Yani çocuğu, ya bu çocuk okumayacak bunu sanayiye gönderelim falan derlerdi. Aslında doğru söylemişler. Hakikaten sanayiye gitmek lazım. Bugün bir oto elektrikçi, bir boyacı, ne bileyim işte bir marangoz, bir tornacı bulmakta büyük sıkıntı çekiyoruz. Bu sıkıntı bu eğitim sistemi ve bu mantaliteyle daha da devam edecek.
İnovasyon öne çıkmalı, bilgi, beceri teşvik edilmeli. Eğitim sektörü her şeyin başı. Bunların düzeltilmesi gerekiyor. Bununla ilgili birkaç bilgi ileteyim size dedim. Bu hafta biraz dediğim gibi Türkiye gündeminden daha ziyade kafamızdaki bazı işte soru işaretleri, bazı konularla ilgili sizlerle birlikte olduk. Harbi TV'de, Harbi Gündem'de sizlerle birlikte olmaya, sizlerle iletişim kurmaya devam edeceğiz. Abone olur, like'larsanız, yorum yaparsanız, bu fikirlerle alakalı altına birkaç not düşerseniz samimi olarak söylüyorum, size kesinlikle geri dönülecektir, cevap verilecektir. İlginizden dolayı şimdiden teşekkür ederim. Hepinize saygılar sunarım. İyi akşamlar diliyorum.